Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte taze bakladan e, taze enginar ile bir bakla yemeği yapacağız. Zeytinyağlı olacak yapacağımız yemek. Yarım kilo baklamız var. dört tane enginarımız var. bir tane limon, bir çay bardağı zeytinyağı, yarım demet dereotumuz var ve bir yemek kaşığı unum var. Şimdi önce baklaları bu suyun içine doğrayacağız. Fakat bir yemek kaşığı unu önce suyun içine döküyoruz. Bunu güzelce karıştırıp baklaları bu suyun içine doğruyoruz. Bu hem baklaların daha lezzetli olmasını sağlıyor, hem krema görevi görüyor. Bu sudan bir miktar yemeğin içine de ekleyeceğiz. Yıkadığımız, temizlediğimiz baklalarımızı bu suyun içine böyle minik minik doğruyoruz. Uç kısımlarını çıkaralım. Hepsini bu şekilde ufak ufak doğrayalım. Bu suyun içinde hepsini bekleteceğiz kenarda. Bu şekilde biraz karıştıralım. Kenarıya alıp bunu bekleteceğiz. Şimdi enginarlarımızı temizleyeceğiz. dört tane enginarımız var. Bunların sadece kök kısımlarını kullanacağım ben. Yine ayrı bir kapta e, suyun içine bir limonu sıkıp limonlu su yapacağım hazırda. Çünkü enginar havayla temas ettiğinde kararıyor. Çok fazla kararmasın diye limonlu suyun içinde bekleteceğim yemek yapım aşamasına kadar. Şimdi bir tane limonun önce yarısını sıktım. Suyun içine döküyorum. Diğer yarısını da sıkıp onu da suyun içine ekleyelim. Suyumuzu hazırladıktan sonra bu limonlu suyumuzu enginarlarımızı temizleyelim. Önce sap kısımlarını böyle dip kısmından kesiyorum. Ve bu dış yapraklı olan bölümünü bıçak yardımıyla çıkarıyorum. Sadece dip kısmındaki o çanak kısmını kullanacağım ben yemekte. Yemeğe doğrayacağım daha doğrusu onu. Bu dış kalın yaprakları tamamen temizliyorum. Tam böyle yaprakların dibinden kesip içindeki bu tüylü kısmını da onu da bıçağın uç kısmıyla güzelce temizleyip çıkarıyorum. Hiç tüy kalmayacak içinde. Bunlar dikensi sert olduğu için yerken rahatsız etmesin diye tamamen bunları temizliyoruz.
Kenar kısımlarını da alalım. Sadece çanak kısmı kaldı. Şimdi bunu yemeğe doğrayacağım için ben bunu dört parçaya böleceğim. Bir daha bu göbek kısmında tüylerin dip olan yerlerini tabaka halinde çıkarıyorum. İçinde dışında hiçbir şekilde kalıntı kalmayacak ve limonlu suyun içine atıyorum. Dikenli kısmını temizliyorum. Sap kısmını temizliyorum ve tamamen tertemiz olduktan sonra limonlu suyun içinde bekleteceğim bunları. Bütün dört tane enginarımızı bu şekilde temizleyeceğiz. Şimdi burada şunu da söylemek istiyorum. Bu yaprakların dip kısmındaki bu beyaz kısımlar kalıyor, etli bölümü. Bunlar çiğ olarak da yeniyor arkadaşlar. Ben bunları bu şekilde kırıp ağzıma atıp yiyorum. Bu da çok faydalı. Karaciğer dostu olduğu biliniyor enginarın. Faydalı bir sebze. Şimdi bu sap kısımlarını atmıyorum. Bunların içindeki ana bölüm de onu da kullanıyorum arkadaşlar. Bu da aynı enginarın kök e, bitki olduğu çanak kısmının vermiş olduğu lezzetin aynısını veriyor. Sapların diğer uzun saplarında da bu beyaz yere kadar, yeşil rengi görünceye kadar bu şekilde soyup temizleyebilirsiniz diğer kalan uzun saplarını da. Bunları da ben yemeğe kullanıyorum, atmıyorum. Enginarların hepsini bu şekilde temizleyip limonlu suda beklemeye alıyorum kenarda. İki tane orta boy soğanım var. Eğer soğanınız çok büyükse bir tane büyük soğan yeterli olacak. Şimdi ben az önce dereotunu doğradığım için elime de yapıştı onlar. Evet, yarım demet dereotunu bu şekilde doğrayıp kenarda bekleteceğiz. Soğanlarımızı da böyle elimizle bıçakla eski usul diyeyim, çinterek ince bir şekilde hepsini yemeklik olarak doğruyoruz. İki soğanı da doğrayıp bunları da kenarda bekletelim. Şimdi ocağa tenceremizi aldıktan sonra içine zeytinyağımızı ekliyoruz. Ben bir çay bardağı kullandım. Eğer çok yağlı seviyorsanız yarım çay bardağı daha ilave edebilirsiniz. Soğanlarımı tencereye atıp yağda iki üç dakika kadar kavuruyorum. Böyle hafif sararmaya başladıktan sonra rengi değişiyor. Ee, içine baklalarımı atacağım. Şimdi bunlar unlu suda beklediği için gayet güzel rengini de koruyor. Bütün baklaları tencerenin içine alıyorum.
Bu suyu dökmeyin arkadaşlar. O suyundan da kullanacağız. Kenarda onu bekletelim. Güzelce karıştıralım. Baklalarımız hafif sarı renk alıncaya kadar bunu pişireceğiz. Şimdi bakla rengini korusun diye bazen bunun içine karbonat koyuyorlar. O da ayrı bir lezzet veriyor ama ben bu defa karbonat koymadan yapıyorum. Arzu ederseniz çay kaşığının ucuna çok az bir şey karbonat da ekleyebilirsiniz. Daha yeşil oluyor rengi o zaman baklalar piştikten sonra. Şimdi bunu da yaklaşık iki üç dakika soğanla birlikte kavuracağım. Bir tatlı kaşığı kaya tuzum var öğütülmüş. Onu içine ekliyorum. Yarım demet olan maydanozum şey pardon dereotumu da içine ekleyip güzelce karıştırıyorum. Baklalar zaten e, rengini değiştirmeye başladı. Hafif sararıyor böyle. Yani bir iki dakika bu şekilde karıştıralım. Evet, istediğimiz kıvama geldi. Şimdi bunun üzerine enginarlarımızı ekleyeceğiz. Her ne kadar limonlu suda bekletsek bile yine çok hafif renk değişimi oluyor. Şimdi içindeki malzemenin hepsini bir iki dakika daha kavuralım. Bakın o daha sonradan kalan uzun sapların içinden de aldım o özlerini, orta kısımlarını. Onları da kullanabilirsiniz. Bu yemeği arzu ederseniz etli olarak da yapabilirsiniz. Ama biz zeytinyağlı sevdiğimiz için zeytinyağlı olarak tarifini veriyorum. Arzu ederseniz et de koyabilirsiniz. Tavuk eti de çok güzel yakışıyor buna. Unlu olan suyumuzdan yaklaşık bir su bardağı kadar içine ekliyorum. Limonlu suyumdan da bir çay bardağı kadar koyuyorum. Unlu su koymamın sebebi yemek pişerken e, bağlama yapalım un ile. Onun için ayrıyetten içine un koymaktansa hazırladığım suyu koyuyorum. Bir su bardağı da çeşme suyu ilave ediyorum. Başka da su üzerine koymuyorum. Şimdi bu piştikçe o un içeride krema görevini verip yoğunlaştıracak ve çok güzel bir lezzet veriyor. Şimdi bütün malzemeleri koyduk. İyice karıştırdık ve yaklaşık bir on on beş dakika kadar pişireceğiz arkadaşlar bunu. Şimdi bakın ara ara karıştıralım. Çünkü içinde un olduğu için dibine yapışma ihtimali de var. Dibe yapışmasın diye, tortu oluşmasın diye ara ara karıştıralım.
Tekrar kapağını kapatıp pişirmeye devam edelim. Evet, bakın yaklaşık yirmi dakika kadar oldu ve tam kıvamını da aldı. Ee, bakın suyu da krema gibi oldu. Hiç öyle çiğ su yok. Gayet güzel. Su tam kararında arkadaşlar. Ayrıyetten su eklemenize gerek yok. Bakın enginarlar tertemiz bembeyaz piştiler. Baklalar da gayet güzel pişti. Lezzeti yerinde. Evet. Şimdi ocağımızı kapatıp yemeği dinlendirmeye alabiliriz. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Zeytinyağlı enginarlı bakla yemeğimiz tamamen pişti arkadaşlar. Evet, ocağımızı kapattık. Kapağımızı da kapatalım, dinlendirelim. Hepinize iyi günler.